Arkadaşlar önce geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ben ziraat mühendisiyim. 30 yıldır sadece zeytinle çalışan bir insanım. Yangından en çok zarar gören köylere gittik. Bahçelere baktık, ağaçları dolaştık. Orada bir üreticilerle bir küçük bir sunumumuz oldu, bir toplantı yaptık. Daha sonra sağ olsun belediyeyle sürekli iletişim halindeydik. Burada zeytinle ilgili neler yapılabileceği konusunda bazı görüş alışverişlerimiz oldu.
Nur Ergeçgil, ziraat mühendisiyim. Organik tarımcıyım. Kendimi aslında daha çok organik tanımlıyorum. Yani organik tarıma inanıyorum. Hani tarım ne şekilde yapılmalı dendiği zaman organik tarım. Kimler zeytinliği var onu bir el kaldırırsa çok memnun olurum. Biraz sonra tekrar konuşacağız, tartışacağız. Bu şekilde gidiyor. Bizim zincirimiz, bizi var eden zincir bu canlıların gitmesiyle, yok olmasıyla gidecek olan biziz. Yani biz aslında dünyaya zarar vermiyoruz. Kendimize zarar veriyoruz.
Yani iyi bir meyvecinin mutlaka çok iyi budama bilmesi lazım. Bir budama yapacağız bazı ağaçlarda. Ama sizin bahçeniz var da ekonomik olarak ben zeytinden bir gelir beklentim yok diyorsanız bu yaptığımı bütün ağaçlarınıza yapın. Bir kere mutlaka almamız lazım.
Sayın Başkanımız Ahmet Aras'ın talimatları doğrultusunda başkan yardımcısı olarak ben bu faaliyete iştirak ediyorum. Artan gübre fiyatları veya ağırlaşan ekonomik şartlarda artık günümüz Türkiye'sinde üretim yapmak hakikaten zor. Çiftçi, üretici ciddi bir zaten ağır bir yük altında olan çiftçi, üretici son zamlarla beraber yılbaşından itibaren ciddi bir ekonomik ağırlığın, yükün altında bulunduğunun ziyadesiyle farkındayız. Sizler de bunu derinden hissediyorsunuz. Zaten ülke gündemi de bununla ilgili olarak değişik platformlarda gündeme gelen konular var. Bizler de Bodrum Belediyesi olarak bir nebze olsun zaman zaman üreticilerimizi desteklemeye çalışıyoruz. Bugün de burada yaklaşık geçen seneden bu yana %350-400 bandında artan gübre fiyatları ile ilgili olarak sera üreticilerimize uygun olan gübre modelimizi bugün arkadaşlarımızın yaptığı daha önceki çalışmalara istinaden uygun üreticilerimize yaklaşık 5,5-6 ton civarında gübreyi üreticilerimize desteklemek maksadıyla teslim edeceğiz. Umarım hayırlı uğurlu olur. Sizlere de karınca kararınca bir katren desteğimiz olduysa ne mutlu bize. Hepinize hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl gübreleyeceğim? Ekmek bir şey değil. O ürün nasıl yetişecek gübre vermeyince? Yetişmez. Evet. Düşünüyor şimdi 4 katı, 3 katı, 5 katı zamlar. Verse karşılığını alamayacak. Veremeyeceğim diyor. Veremeyeceğim diyor ya gübreyi. Veremeyince ürünü alamayacak. Sizler sayesinde de
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
bunları vereceğiz.
Rica ederiz. Bu bizim görevimiz zaten. Teşekkür etmeniz için hani demiyorum bunu.
Yok, hayır.
Ama düşünmeniz yeter
Hani
Yeterli.
yani. Her yerde bu düşünülmüyor.
sağ olun. Hani sağ olun, sağ olun.
Yerden para vermiş.
Onun başka türlü olmaz o.
Tayfun abi geri geri gel direkt var ya.